Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün 5 Mart, Ramazan'ın 5. günündeyiz. Sayacaktım parmakla. Ramazan'ın 5. günündeyiz çünkü zaten 1 Mart'ta başladı. İşten çıktım, koştur koştur bir Koton'a uğradım. Bugün Ege Mert'in doğum günü. Hem anneme iftara davetliyiz. Anneme geldik. Hem de iftardan sonra da Ege Mert'in birkaç tane arkadaşı gelecek. Onlarla beraber güzel bir şekilde Ege Mert'e küçük mini doğum günü kutlaması gibi bir şey yapacağız. O yüzden hediye almak istedim. Güzel siyah bir kot pantolon aldım. Zaten Pınar da gömlek almış. Onunla böyle takım olur, beraber giyer diye düşündük. Böyle hediyemi aldım geldim ama işten direkt oraya gidip oradan da buraya gelmek biraz yordu açıkçası beni. O yüzden hemen oturdum, bir dinleneyim dedim. Dinlenirken de videomu başlatalım istedim. Umarım keyif alarak izlediğiniz bir video olur. Umarım severek izlediğiniz bir video olur. Beğenirseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma da hala abone olmayanlarınız varsa bu videomu durdurun. Bir bakın, abone olup sonra tekrardan gelin. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi annem güzel yemekler hazırlamış. Hatta sofrayı kurmuşlar bile Hatice ile beraber. Onları göstereceğim size. Ezana da yaklaşık şöyle bir az önce baktığımda 11 dakika vardı. Çok az kaldı. Bu son dakikalarda ben inanılmaz acıkıyorum. Yemeğin kokusu beni çok acıktırıyor ister istemez. Şimdi masamıza bakalım, menümüze bakalım neler varmış. Sonra Pınarlar da gelecek bu arada bugün. Pınarlar da davetli. Beraber cümbür cemaat böyle bir iftar açacağız inşallah Allah'ın izniyle. Şimdi hadi gelin bakalım annem neler yapmış. Patates tavası yapmış. Gayet de güzel görünüyor. Çorbamız var. Mercimek çorbası. Sosunu yapmış. Burada pilavımız var. Burada da salatamız var. Biri geldi. Buyurun. Evet evet gel. Masamızda bir türlü konuşamadım. Gelen giden. Arka tarafta da Doğukan'la Ege Mert durmuyor. Masamız da bu şekilde arkadaşlar. Sağ olsun annem döktürmüş. Burada bir peynirli böreğimiz, bir de ıspanaklı böreğimiz var. Doğukan ıspanaklı seviyor. Oğuzhan peynirli sevdiği için böyle ayrı ayrı yapılmış. Karıştırıyorum.
Karıştır. Kolon çemilesen batarsa.
Yok, bir şey olmaz ama.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out.
Peki pasta alacak fazla ne olsun dedi.
Niye?
Tencere açmışlar. Orada şey var ama mecbur. Mumu yakmıyor.
Bak şimdi ablam açacak. Şunu dile, ben diyeceğim şunu dile.
Au, elim yanıyor.
Allah aşkına.
Elim acayip yanıyor, acayip.
Nasıl bir gazdır o?
Arkadaşlar değişik. Ha? Hadi Egoş'um.
İyi ki doğdun Ege.
<laughs> Ege ya.
Ne yapıyorsun?
Heyecanlandın galiba biraz.
Heyecanlandım yani.
İlk önce ayarlayalım.
Biraz gül oğlum. Oğlum biraz gül.
Gençler bizi çekebilir misiniz?
Bizi çekersiniz.
Biraz yaklaşın.
İyi arkadaş. Teşekkür ederim. El sıkışalım. Hediye poşeti yırtıldı. Bunu da geç. Ha, sağ ol. Ben bu sallan ilk önce.
Baksana. Baksana özellikle kalpli poşet.
İlk önce el saçtı.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Umarım olursa bari. Kuzum. Normalde ilk benim vermem lazımdı ama.
Abla sen sana iki oldu aklım attırıyor.
Evet. Aşkım biraz samimi içten sarılsana.
Bunları
Onları da bıraksaydın biz açardık.
Aslında bir kere deneseydi abla bunlar ya.
He?
Bir kere deneseydi bunlar. Böyle hafta yok ya.
Ama maşallah bir şey alayım dar geliyor. Aşofman aldım daha içine aldım. Bacaklar
Yapma ya şöyle. Bunda bunu 10 numara olacak.
Denetiriz şimdi. Ha?
Bunda bu 10 numara olur.
Zaten biliyorum onun rengini, o yüzden siyah aldım ben. Ama girer mi içine bakacağız işte.
Hani abla bir deneseydi en azından bunu da burada değiştiremezler yoksa.
Bak ne bu? Şey.
Geri kalmamak için. Ama şu faciasını gördük yani biz. Sen kaçırdın onu.
Güzel renk seçtim.
Rengi güzel. Bunlar siyah şey güzel olur değil mi?
Aslında bu şey içine şey giydirip
Sen kendini
Aldım ben kendime işte. Ben almışlardım, sana atmışlardım.
kızına çok az olmuş.
Ben böyle yiyorum ki. Ben kendime normal aldım. Yok ya, ben çünkü çok karıştıracağım ya zaten. Bence bana gerek olmaz. Eve geldik canlar. Şöyle hızlı bir şekilde sahurumuzu hazırladık Oğuzhan'la. Bu arada günümüz güzel geçti. Ege Mert'in arkadaşlarının hediyesini gösteremedim size. Neden? Çünkü onlar böyle yan odada PlayStation oynuyorlardı ve hediyeler oradaydı. Açıkçası rahatsız etmek de istemedim. Ben de kendimi inanılmaz yorgun hissettiğim için kalktım. Ama bir arkadaşı parfüm almış, bir arkadaşı forma almış, diğer arkadaşı da kupa almış diye biliyorum. Sağ olsunlar, gerçekten güzel düşünmüşler. İnce düşünülmüş hediyeler. Ben kot pantolon aldım. Pınar da gömlek aldı. Size zaten onları gösterdim. Böyle güzel bir şekilde takım olarak yer diye düşündük açıkçası. Birbirimize soraraktan aldık. Böyle güzel bir akşamdı. Geldik. Bugün tıka basa doluyum. Annem sağ olsun döktürmüş. Gerçekten Oğuzhan da çok dolu olduğunu söyledi. O yüzden ekstra bir sahurla uğraşmadım bugün. Yumurta haşlayasım falan gelmedi açıkçası. Öyle olunca kendime üzeri bol süslenmiş bir yulaf tabağı hazırladım. Üstünde ne ararsanız var. Daha da yer olsa eklerdim açıkçası bir şeyler daha. Ne kadar sağlıklı, ne kadar sağlıksız orası biraz tartışılır aslında. Ama sırf yulaf çok tok tutuyor. Çok iyi geldiği için hani sahuru da boş geçmeyeyim diye yapmak istedim. Oğuzhan'a da yaptık, bana da yaptım. O sadece yulaf, süt ve muz yemeği tercih etti. Ben bu şekilde hazırladım. Şimdi güzel bir şekilde sahurumuzu yapalım. Elimizi yüzümüzü yıkayalım ve bugünü bitirelim istiyorum. Saatimiz 12'yi geçiyor. Uyumam lazım. Çok da geç kaldım aslında. Yarın yine iftar hazırlığında, iftar saatinde tekrardan görüşürüz. Herkese iyi geceler.
İkinci günden selamlar. Oğuzhan bugün geç gelecek. Evde yok. İftarda tekim. Öyle olunca da dedim ki bunu fırsata çevireyim ve evleri süpüreyim. Hemen hızlı bir şekilde bütün evi süpürdüm. Tuvaleti de yıkayacak, tuvalet banyoyu da yıkayacaktım aslında. Ama zamanım yetmedi. Şöyle bir 20 dakikaya falan ezan okunacak İnşallah. O yüzden tuvalet yıkamamız kaldı arkadaşlar. Yemeklerim de hazır. Şöyle size göstereyim hatta. Böyle kaplarda. Oğuzhan iş yerinden getirdi bunları. Bugün hazıra kondum. O yüzden çok çok mutluyum. Aslında hazıra konduğum için de evleri süpürdüm. Eğer yemek telaşına girmiş olsaydım süpürme işlemiyle kesinlikle ilgilenemezdim. Şöyle yemeklerimiz. Bugün Oğuzhan yok iftarda. Arkadaşının babası vefat etmiş, Allah rahmet eylesin. İş arkadaşlarıyla beraber oraya gittiler, Hatay'a. İftarı da orada açacaklar. İster istemez geç gelecek. O yüzden o olmayınca bana da böyle yemek getirdi iş yerinden. Ben bu yemekleri yiyeceğim. Isıtalım bunları istiyorum. Pirinç pilavımız var. Nohutlu pirinç pilavı. Büyük bir ihtimalle bunun altında patates püresi var. Patates püreli dana rosto. Bu da çorba. Bakalım ne çorbası. Mercimek çorbası. Bu da mercimek çorbamız. Ekmeğimiz var. Meyve olarak muzumuz var. Ve olmazsa olmaz hurmamız. Hurmayı kaldıralım. Şimdi hızlı bir şekilde bunları tencereye koyup ocağa koyalım. Sonra kargolarım geldi bugün iki parça. Onları açalım istiyorum. Bir yandan yemeğimiz ısınırken. Yemeklerimiz ocakta. Altını açtım. Onlar güzel bir şekilde ısınsınlar.
Bunları Oğuzhan'a aldım. Sarıyer'in şekersizini bulamıyorduk hiçbir yerde. Bulunca aldım. Aslında biz iki kişiyiz. Bize 1 litre çok ideal oluyor arkadaşlar ama maalesef ki 1 litresini bulmak da çok zor. Bir de şöyle ikili kurulama bezi aldım. Kurulama bezlerim çok fazla zarar görmüşlerdi sürekli yıkana yıkana. Şöyle göstereyim size. Güzelce yıkayalım bunu. Sonra bu fırınımızın bu köşesinde kullanınca güzel oluyor. Böyle asarız buraya da. Elimize falan kurulama ihtiyacı duyuyoruz. Daha gelecek olanlar var ama bugün iki tanesi gelmiş. Bu Hatice'nin kargosu. Şöyle kendisine gold detaylı küpe aldı arkadaşlar. Güzel. Şöyle bir kargomuz var. Açamadık. Aa, yok, bu çok küçük. Ben bunu büyük sanıyordum. Hayır, bu olmaz. Bu ne kız? Ben bunu ne sığdıracağım? Ah be, keşke boyutuna baksaymışım. Şu an inanılmaz kızdım kendime. Biliyor musunuz? Neyse, bunun hemen iadesini oluşturalım. Yarın iade edelim. Bunun büyüğünü sipariş edelim. Sizlerle beraber buzluğumuzu düzenleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben geçen annemlerle, geçen hafta, bu pazartesi, evet bu pazartesi annemlerle çarşıya çıkmıştık. Orada güzel bir takım aldım. Aslında takım almak gibi bir niyetim yoktu. Tamamen oraya anneme bluz almak için, anneme birkaç parça bir şey almak için girmiştik. Ama bunu görünce kayıtsız kalamadım arkadaşlar. Şöyle size de göstermek istiyorum. Kolu da böyle uzun. Şu yarıya kadar falan geliyor. Bu simli detayı ve gri detayı benim çok hoşuma gitti. Yani kahve ile gri'nin uyumunu çok beğendim. Altı da lastikli. Burası da. İstersek böyle büzebiliriz, istersek açabiliriz. Şu şekilde üstü var. Altını da göstermek istiyorum. Rahat kombinlere bayılıyorum var ya. Altı da bu şekilde arkadaşlar. Paçası da şöyle. Şuradan şöyle bir dikiş detayı var. Ultra yüksek bel olması çok hoşuma gitti. Size buradan gösteremiyorum. Şöyle arkadaşlar. Ben çok beğendim. Orada üzerime denedim. Hatice de olsun, annem de olsun gerçekten beğendiler ve ben de çok yakıştırdım. O yüzden almak istedim. Tam bence havaları. Burada artık inanılmaz güzel bir hava var. Bol güneşli. Şimdi bunları güzel bir şekilde durulamaya atalım. Şöyle kiri tozu gitsin.
Şu an duş bana o kadar iyi geldi ki anlatamam size var ya. Çok üşenmiştim ama sonra dedim ki saçmalama Kübra, o kadar iş yaptın. Gir bir duşa ve rahatla. Şu ajda bilezikleri almıştım. Bunlar çelik. Bizim iş yerinde bujiteri var. Yakınında bujiteri var. Orada böyle başka bir şey için girmiştik aslında biz arkadaşımla. Ama sonradan bunu görünce dayanamadım. Kararmaz dedi, garantili dedi. Aslında ne yalan söyleyeyim, başta bir güvenememiştim. Ama yaklaşık 1,5 hafta oldu sanırım. 1,5 haftadır kolumda. Bulaşığı yıkıyorum. Hiçbir şekilde gün içerisinde çıkarmıyorum. Sadece duşa girdiğimde çıkarıyorum. Aslında çıkarma dedi bana satıcı. Garantili dedi, yani duşa girdiğinde de çıkarma dedi. Ben yine de rahat edemediğim için çıkarıyorum. Ama gerçekten dediği gibi oldu. Şu anlık bir kararma söz konusu değil. Umarım böyle devam eder. Fiyatlarını da o kadar uygun aldım ki eğer memnun kalırsam bundan sonra takılarımı oradan alırım diye düşünüyorum. Bakalım böyle devam ederse. Canım inanılmaz şekilde sütlü tatlı istiyor, biliyor musunuz? Kaç gündür magnolia istiyor canım. Ama üşeniyorum iftardan sonra. Gündüz diyorum ki tamam, bugün orucumu açtıktan sonra magnolia yapacağım kendime ya da yalancı profiterol yapacağım diyorum. Orucu açtıktan sonra çöküyor bir ağırlık. Ondan sonra ne tatlı ne başka bir şey, hiçbir şey gözüm görmüyor açıkçası. Şu anda öyleyim ama yapacak güç yok. Ben de iyice mayıştım. Çünkü eğer o tatlıyı yapmaya başlarsam bayağı bir akşamım bitecek yani. Günümü öldürecek diye düşünüyorum. Onun yerine dinlenme taraftarıyım. Ay inanılmaz mayıştım. Beyazlarımı görebiliyor musunuz arkadaşlar? Normalde bu kadar bekletmezdim ama bir boyayasım yok yani nedense. Bunlarla böyle devam etmek istiyorum. Sonra tekrar geri pes ediyorum. Geri devam etmek istiyorum. Kafalar karışık anlayacağınız. Şu anlık böyleyiz bakalım. Bayrama büyük bir ihtimalle boyatırım diye düşünüyorum ama gitsin gittiği yere kadar. Böyle saçımı yıkayıp kuruttuktan sonra şurada olan o beyazların görüntüsü hoşuma gidiyor açıkçası. Bilmiyorum, keyif alıyorum yani. Bir mutlu oluyorum. Şuralarda da var biraz beyazlar. Çok olmamak kaydıyla. Ama genel olarak şu ortadan görünüyor arkadaşlar. Bakın. Şurada.
Şimdi var ya, bol köpüklü bir Türk kahvesi bana o kadar iyi gelecek ki inanıyorum buna yani. Oğuzhan henüz gelmedi. Saatimiz 9.30'a geliyor. Onu bekleyip beklememe konusunda çok kararsızım. Gerçi benim kocam çok da fazla kahve seven bir insan değil ama ben tek kalmayayım diye bana eşlik ediyor bazen. Şimdi koyu renklilerimiz var. Onları makineye atalım. O yıkanırken biz de güzel bir şekilde kahve keyfi yapalım. Sonra büyük bir ihtimalle onları serer ve uyuruz. Ben kahveye başlamadan çamaşırlarımı atmak istedim. En azından yatmadan biterler ve rahat bir şekilde sererim. Çünkü geç saate kalınca benim için zor oluyor. Şu çamaşır makinesinin mutfakta olması kadar saçma bir şey yok bence ya gerçekten. Yani Rabbimden isteğim, bir evim olursa inşallah böyle bir çamaşır odam olur. O kadar çok istiyorum ki bunu. Ne yapacaktım? Şimdi hemen bir kahve hazırlığına geçelim. Daha şu iade kargomun kodunu yazacağım. Oo, çok güzel oldu köpüğü falan. Harika. Neyse ben şimdi kahve keyfi yapmaya gidiyorum ve dinlenmeye gidiyorum. Bu videoyu da büyük bir ihtimalle burada sonlandırırım arkadaşlar. Belki çamaşırları beraber sereriz, asarız diye düşünüyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Çok eğildim, belim ağrıdı. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım sevmişsinizdir. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma da hala abone değilseniz bir aboneliğinizi alırım artık. Buraya kadar izlediyseniz bence bu video artık bir abone olmayı ve beğenmeyi hak ediyor diye düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum ama yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Herkese iyi geceler.